Merhabalar sevgili Yay burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün Aralık ayına özel bir kahve bakımı yorumlayacağım sizler için. Şimdiden 2024 yılının son ayının size çok iyi gelmesini, sizi 2025'e güzelliklerle hazırlamasına niyet ediyorum. Hadi bakalım her şeyin hayırlısı olsun. Bakın size ne göstereceğim. Tada, iki tane güzel balığınız burada kendisini gösteriyor. Şimdi arkadaşlar bakın, bu balıklar geliyor, yani belli bariz bir şekilde size doğru geliyorlar. Sağ arka taraftan geliyorlar. Yani zamanında okuduğunuz bir okul, kurduğunuz bir iş olur, arkadaşlık olur, aşk olur, bilemiyorum. Bir iletişim olmuş olabilir. İyi gitmiştir ama yarım kalmıştır, devam edilememiştir. O an için bırakmışsınızdır belki de o hobiyi, o olayı. Şimdi iki tane bu şekilde olan konunuza istinaden iki tane güzel balığınız hayatınıza gelebilir sevgili arkadaşlarım. Hayırlısı uğurlusu olsun diyorum şimdiden. Bir de şurada biraz sizi muhtemelen endişelendiren bir olayınız var. Hemen onu aldım, sildim. Şöyle bir bakalım. Aa, bakın tam bir bumerang var burada, görüyor musunuz? Geri dönüş, yani çok belli bariz bir şekilde geri dönüş almayı ifade ediyor. Ama şunu söyleyeyim. Eğer ki böyle küfür, hakaret, bilmem ne böyle yaptığınız bir iş varsa, yani niyet olarak söylüyorum, ay şuraya da başvurayım da ondan sonra ne olursa olsun bana ne ya, lanet olsun bilmem ne. Bu şekilde bir niyetle başvuruyorsanız, hani içinizden geçen buysa evet, ona göre alacağınız sonuçta olumlu ya da olumsuz o şekilde olabilir. Ama siz çok büyük isteklerle, niyetlerle, yani nasıl başvuruyorsanız, nasıl o ilişkiye, o konuşmaya, o görüşmeye, o bilemiyorum mahkeme salonuna, olaylara ne şekilde yaklaşıyorsanız öf püf deyip sıkılıyor musunuz? Yoksa hayırlara vesile olsun, iyi olsun, güzel olsun, iyi niyetlerle gidiyorum, iyi bir düşünceyle gidiyorum oraya. Olayın ne olduğu önemli değil. Bakın sizin niyetiniz önemli. Niyetinizin, neden niyetiniz diyorum? Çünkü çok dipte. Niyetinizin karşılığını alabileceğiniz bir durum var. İyi niyetlerle gidin, iyi niyetlerle karşılık alın diyorum Aralık ayı için. Ve ben burada ne görüyorum? Çok fazla kağıdınız var. Yani sadece bir tane kağıt var deyip de çekilemiyorum. Belki bir tanesi, şimdi kağıt olduğu için normalde kağıdın tüm durumlarını söylerim ama biraz burada 3 tane kağıdınız olduğu için detaylara gireceğim. 1. Evrak şeklindeki kağıtlar. İnternetten görüntülenebilir. Her türlü evrak, başvuru, sonuç alma ayı olduğunu, onun haricinde kağıt paraları, eğitim kağıtlarını, bankadır, bir yerde düzenlenen bir belgedir. Bu şekildeki kağıtlarınızı, onun haricinde ehliyet, işte doğum kağıtları, evlilik, nüfus cüzdanı veyahut da sağlık gibi alanlardaki kağıtların hepsi dahildir. Bununla alakalı dediğim gibi eğitim kağıdınız, kitabınız, defteriniz, işte bir şey yazıyorsanız evet onlar da dahil olmak üzere, kağıt paralar da dahil olmak üzere, kontratlar, yani çok şey var. Bunlar dahil olmak üzere arkadaşlar bu konularda nasılım diyeceksiniz. Harika, şahanesiniz. Çünkü sağ tarafta iki tanesi, bir tanesi gelecekle alakalı, iki tanesinin sağ tarafta olması bunların sizin için çok çok güzel olmasını, hayırlı uğurlu olmasını, pozitif sonuçlar almayı anlatıyor. Bir tanesinin de gelecek kısmında olması şu anda sonuçlarını net kestiremediğiniz, hani şu anda çalışıyorsunuzdur. O kağıt için işte belki diplomadır, belki bir işte evlilik cüzdanıdır, belki başka bir sonuç alma şeklindedir. Belki bir sınavda sonuç alacaksınız. Şimdiden bunun için çalışıyorsunuz. Bununla alakalı bakın devam ediyor. Çok güzel, geleceğinizi etkileyecek bir şey. Ama daha ne olduğu belli değil ve zaten bakın yanında da yolunuz var. Daha süresinin olduğunu söylüyor. Ama şu anda çok güzel gözüktüğünü, belki aralık ayında bununla ilgili iyi bir gelişim olabilir. Bu yüzden burada çıkmıştır. Onun haricinde dediğim gibi anlık olarak uğraştığınız şeyler bu kağıtla alakalı, hani ucu kağıda dokunan artık ne varsa bu açıdan da güzel gözüküyorsunuz. İki kişi arkadaşlar oturup bir şeylere karar vererek biraz daha yaptığınızı, diğer zamanlardaki gibi yalnız değil, bu sefer size yardımcı olan bir insan olduğunu söyleyebilirim. O yüzden güzel gözüküyor. Bir de şurada arkadaşlar karşılıklı olarak birisiyle bir şey konuşuyorsunuz ve bakın alttan alta anlaşmışsınız ama görünen de bir şey yok. Bu genellikle işte bir aşk varsa gizli gizlidir. Aranızda zaten anlaşmışsınızdır. Arkadaşınızla anlaşmışsınızdır aranızda. İşte anneyle, babayla, kardeşle, partnerle biriyle anlaşırsınız. Ama daha herkese bunu söylemezsiniz. Daha belki çok sürprizli, çok güzel bir haber ya da çok güzel şeyler olabilir ama daha bir hani bir başlayalım hele, bir devamı gelsin, bir biraz biz bir görelim ya da biraz ben hani beklemek istiyorum bunu açıklamayla alakalı dediğiniz bir şeyler olabilir ama dediğim gibi alttan alta biriyle çok güzel bir anlaşıyorsunuz birbirinize. Hani hem zihin olarak hem de normal bildiğiniz bu şekilde bir anlaşma var. Ama dediğim gibi biraz daha belki bekleyebilirsiniz. Çünkü daha üst seviyeye çıkartmamışsınız. Hadi hayırlısı olsun. İster bana çoluk çocuk deyin, isterseniz iş para deyin, yani size kalmış. Belki sürpriz yapacaksınız ailenize. Kardeşle anlaştınız. Daha sonra söyleyeceksiniz. Bu şekilde olabilir. Devam ettiğimde arkadaşlar burada ne görüyorum? Burada birisini bakın kanatlarınızın altına almışsınız resmen. Zaten sizin üzerinizde şu anda hali hazırda bir ağırlık var. Yani zaten maddi açıdan belki sıkıntılısınız. Zaten psikolojiniz ancak kendinize yetiyor. Ama bir de yetmiyor. Yani kendinize hani belki yetiremiyorsunuz. Bir de başkası için bir para ortaya koyuyorsunuz. Bir de başkası için kendi psikolojinizi kenara bırakıp tamamen o insana odaklanıp bir şeyler yapıyorsunuz. Yani bu nasıl bir fedakarlıktır?
Anlamadım. Yani bayağı büyük bir fedakarlığınız var. Kendi dertlerinizi bırakıp çocuğunuzla, ailenizle, eşinizle, onun diğer taraflarıyla bir uğraşma olaylarınız var. Dediğim gibi birisini bayağı bayağı hani üzerinize yük gözükmesine rağmen bayağı koruyorsunuz diyebilirim. Onun haricinde burada böyle bir hani evle alakalı ev, ev alma, evin insanları, hane içi konular. Böyle bir sanki sert bir taşa çarpmış gibi bir durumunuz var. Bu hani sizden kaynaklı olduğunu değil, biraz daha hani hane bireyleri, aile olarak gördüğünüz birileri varsa onlarla alakalı olabilir. Çünkü bir yay burcu olarak kendinizle ilgili pek fazla böyle bir taşa çarpma olayınız yoktur. Halledersiniz bir şekilde ve devam edersiniz yolunuza. Ama bir insan sizin işinizin, gücünüzün içerisine girdiği zaman sizi engelleyebiliyor. Ya yavaş hareket ediyor, ya saçma sapan konuşuyor, ya amacınızdan sapıyor ve bir şekilde siz başladığınız noktaya geri dönebiliyorsunuz ya da dediğim gibi böyle taşa çarpmış, kayaya çarpmış gibi olabiliyorsunuz. Ve böyle söylediğim hani ev, ev alma, yuva, yuva konuları, belki ev var bir tane, o satılacak, yer değiştirmeler olabilir, hanenin insanları ile ilgili olabilir. Birisiyle böyle bir fikir çatışması içerisinde olma ihtimaliniz var. Siz bu kişiyle daha önce de çatışmışsınız bazı konularda ve tekrardan birazcık evet birbirinize zıt hareketleriniz olabilir. Devam ettiğim zaman yavaş yavaş bir kademe olayınız var. Ya biriktirdiğiniz para artar ya da yatırımlarınız değerlenecektir. Bununla ilgili konular vardır. Ya da normalde diyelim günde 2-3 saat bir şeyle uğraşıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Bunu 8 saate, 9 saate çıkarabilirsiniz. Daha fazla çalışayım, daha fazla biriktireyim, daha fazla öğreneyim, daha fazla uğraşayım gibi sanki Aralık ayı sizi böyle biraz sıkıştırıyor ve bu aya çok fazla şeyi sıkıştırmak isteyebilirsiniz. Aynı anda birçok şeyi yapmaya, işte ay çok az zamanım kaldı, Aralık ayı gelmeden daha çok kilo vereyim, daha çok çalışayım, daha çok uğraşayım, yetişeyim yani. Sanki böyle zaman sizi çok sıkıştırmış da sizin Ocak ayına yani yılın sonuna kadar bir şeyleri çok çabuk yapıp yetiştirmeniz gerekiyormuş gibi böyle bir sıkışma durumunuz gözüküyor. Bir yandan onu da söyleyeyim. Burada arkadaşlar güzel bir hani telefonu kaldırmışsınız. Evet, güzel bir arama, güzel bir telefon. Hani arama olaylarınız olabilir, iyi bir haber gelebilir. Onun haricinde bu bir şansı yakalamaya anlatıyor. Ama sol tarafta olduğu için bu şansı yakalarsınız ama değerlendirmek zordur. Yani bulunduğunuz şehirde değil, başka bir şehirdedir, başka bir ülkededir. Biraz belki size önce para harcattırır, ondan sonra meyvelerini toplarsınız. Bu şekilde olabilir. Hani biraz daha hani kolaydan değil, biraz zor, belki biraz fedakarlık isteyecek bir şekilde bir fırsat elinize geçebilir. Onun haricinde bakın böyle bir şeyler gördünüz mü? Denk gelmiş. Yani birleşse belki diyecektik ki aa kelebek gibi kanatlara bakın ne kadar güzel, ama değil, şu anda ayrık. Ya arkadaşlar özgür olmaya çalışıyorsunuz, ya borçtan kurtulmaya çalışıyorsunuz, ya birinden ya da bir yerden kaçıyorsunuz.
Bu sorumluluk da olabilir, fark etmez. Veyahut da arkadaşlar böyle bir alışkanlığınız var. Sigara olabilir, belki bir insana karşı bir bağımlılık hissediyorsunuz. Bir alışkanlık olmuş artık, yani sevgi mevgi hak getire. Artık alışkanlık olmuş, alışmışsınız. Bu tarz bir şeyden belki ya da dediğim gibi hani zararlı bir alışkanlık varsa birisinde oradan bir kurtulmaya çalışma çabası bu açıdan gözüküyor. Bazen tembellik bile bir alışkanlık haline gelebiliyor. Belki buradan çıkmaya çalışıyorsunuz. Yeme alışkanlıklarınızı değiştirmeye çalışıyorsunuz. Bu şekilde de olabilir. Bir de ikili ilişkilerde arkadaşlar yine şansınızın yüksek olduğu, birazcık açılarınızı değiştirdiğinizi, yani ben sadece sarışınlar, sadece esmerler, sadece şöyle olanlarla derken bu bakış açısı değişebilir. Artı ben sadece bu mesleği bilirim, bu mesleği yaparım derken ona bağlı olan başka meslekler hayatınıza girebilir diyorum ya, aynı anda birden fazla şeye sardığınız için kendinize ekstradan ya da hanedeki bir kişi kendine ekstradan işte yetenek, özellik, meslek bir şeyler ekleyebilir. Sizde de aynı şekilde böyle bir durum var. Yapmam dediğiniz şeyleri biraz yapabilirsiniz. Sadece bu, ben sadece oraya giderim, ben sadece bunu yaparım derken buralarda da bazı değişimleriniz olabilir. Onun haricinde bir de şurada arkadaşlar karşılıklı konuştuğunuz bir insan var. Karşılıklı konuşup beraber böyle bir kuş gibi, bakın kuş gagası falan belli, kuş gibi bir kapı açıyorsunuz ama çok büyük gözüküyor. Ya arkadaşlar çok uzak bir yere seyahat, gitme, işte iş icabı ya da evlilik icabı gidebilirsiniz. Bunu konuşuyorsunuz. Ya da arkadaşlar hani böyle ülke, şehir, devlet, hani komple bir değişim veyahut da hani küçük bir şey değil, yani küçük bir haber değil. Çok büyük bir para, çok büyük bir haber, çok büyük bir barışma, kavuşma, yani hani yıllar yıllar sonra, aylar aylar sonra bir kavuşma. Bu şekilde büyük olaylarınız olabilir ki şanslı talihi de anlatır. Büyük şans ve talihler olabilir. Burada karşılıklı olarak resmen bakın şöyle yapayım, öpüşüyorsunuz. Bu sizin ağız ağıza verip birisiyle konuştuğunuzu ve konuştuklarınızı da kimseye söylemediğinizi ama kendi içinizde de birazcık çatışmalar, belki fikir çatışmaları yaşadığınızı söyleyebilirim. Burada o az önce evle ilgili söylediğim kısımlar var ve birileri sizi biraz aşağıya çekiyor. Burada bir tapir var. Yani karınca yiyen, bildiğiniz karınca yiyen. Bu arkadaşlar zararsız görünen ve gerçekten zararsız olan bir düşmandan bahseder. Solda olduğu için söylüyorum. Yani normalde dersiniz ki ay çok fettan bakıyor, çok kötü bir insana benziyor ama hiçbir şey yapmaz. Yani kendi kendine kötüdür. Yani <laughs> bazen vardır öyle insanlar, kendini çok zeki zanneder ama zeka ile alakalı yaptığı hiçbir şey yoktur. Kendini çok böyle fena, çok böyle üstün zanneder, hiçbir üstünlüğü yoktur, hiçbir şey yapamaz yani fıs yapmaya gelince. Biraz böyle bir insan var. Hane içinde de arkadaşlar belli başlı konular var. Onlara böyle bir toparlama çabası gözüküyor diyebilirim. İnsan kalabalıklarınız, böyle sarılalım, öpüşelim, görüşelim, yani böyle düğün yeri gibi, işte nikahta sözlü bir şeyler, tabii ki bu tarz olaylarınız olabilir. Onun haricinde sanki herkes birbirini tebrik mi ediyor bir şeyler var açıkçası. Aa, ışığım gitti. <laughs> Işığım gitti. Tüh, neyse. 1, 2, 3 tane güzel akışınız birden var sevgili arkadaşlar. Ne diliyorsanız inşallah hayırlısı uğurlusu olsun. Dediğim gibi 3 tane kağıdınız, 3 tane akışınız gözüküyor. Hayırlara vesile olsun. Güzel bir ay olsun şimdiden sizler için. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakınız. Hoşça kalın. Bu arada durun. K, yani daha doğrusu I, K, C ve A harfleri gözüküyor. Bu harflerdeki bir kişi arkadaşlar hem aşk için hem dostluk için hem de belki böyle bir özür dilemek için hayatınıza girebilir. Yapılan bir hatayı belki düzeltmeye gelecek olabilir. Yani size yapılan bir hata vardır, bunu düzeltecek olan bir avukattır. Yani hani böyle de olabilir, onu söyleyeyim. Benim söyleyeceklerim de bu şekilde arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.